Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar 5. sınıf 5'ten 6'ya geçiş tekrar yaparız arkadaşlar. Hadi o zaman videomuz başlasın. Evet, şimdi hangi konu varsa o kadar test var. Bu arada Tonguç Akademi'nin kitabı 5'ten 6'ya geçiş kitabımız var. Olanlar buradan çözebilir, olmayanlar bu videoyu izlesin lütfen. Şimdi elimize önce bir fosforlu kalem alıyoruz. Siz de öyle. Bir tane kalem, bir tane uç, bir tane yedek kalem, bir de yanlışları yazmak için kırmızı silgi. Burada işimiz bitti. Ve bir de böyle yazmak için siyah kalemimize ihtiyacımız var. O zaman videomuz başlasın. Evet. Aldık kalemimizi. Emniyet kemerleri bağlıyoruz ve videomuzu başlatıyoruz. Şimdi test 1. Deyimler ve atasözü. Ne kadar şimdi deyimler ve atasözünde bir tane test var. O yüzden bir tane yapacağız. Şimdi önce bir konu anlatımı yazalım. Bu bölümde deyimler ve atasözü konusu ile ilgili 5. sınıfın düzeyinde hazırlanmış sorular yer almaktadır. Milli Eğitim Bakanı MEB'in bu yıl yayınladığı örnek soru tarzlarının da bulunduğu bu testi çözerek bu konuda kendinizi geliştireceksiniz. Testler bittiğinde bu konuda hem 6. sınıfta hazır hale geleceksiniz hem de başarıyı izleme, araştırma, sınavı ve LGS için sağlam bir altyapıyı oluşturacaksınız. Bu sizin ve benim için de tabii ki bütün öğretmenler için de geçerli. 1. Çeşmenin buz gibi suyundan kana kana içtik. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bu sözcükte anlamın ilk sorusunda ne vardı? Ya da başka bir anlamda. Değil, değil. Kana kana içtik. Kana kana içtik. Maalesef arkadaşlar yokmuş. Teklifi yapan genel müdür olunca akan sular durdu.
Arkadaşlar demiş ki numaralanmış cümlelerin hangisinde su sözcüğü deyim içinde kullanılmıştır? Kullanılmamıştır demiş. Yani şöyle bir dakika. Evet. Kısaca geçelim. Bu sorunun cevabı C arkadaşlar. Neden C? Çünkü su kelimesi sofradaki yemekleri görünce ağzımın suyu aktı demek. Yani böyle nasıl desem hiçbir fikrim yok ama böyle şey yani hemen yemek ister. Hemen yemek ister, böyle şey yapar falan yani. Evet öyle. İkinci sorumuz. Fazla bir soru yok zaten. 5 tane soru var. Zaten 3 tane soru kaldı. Aşağıdakilerden hangisi yersiz, yakışıksız olmak anlamı gelen bir deyim kullanılmıştır? Yine birlik olup bir işin ucunu da kaçırdınız. Böyle nezih bir ortama bu sözler çiğ kaçtı. Çiğ kaçtı. Patronu yok yere onun keyfini kaçırmıştı. Keyfini kaçırmak. Bana verdiği sırrı ağzımdan kaçırınca ortalık karıştı. Ağzından kaçırmak. Burada hep deyim var. Ama burada en doğru olan tabii ki de A. Neden? Çünkü demiş ki aşağıdakiler hangisinde yersiz, yakışıksız olmak. Yani böyle yine birlik etmek falan gibi bir şey. Evet. Üçüncü soru. Ağaç yaş fidan iken eğilir. Arkadaşlar deyimler ve atasözleri kalıplaşmıştır. Öyle değil mi? 5. sınıfta zaten öğrendiniz. Zaten tekrar yapıyoruz. 5. sınıfta öğrendik zaten. Ağaç yaş iken eğilir, biz ağaç fidan eğilirken diyemeyiz. Çünkü atalarımız nasıl söylediyse atalarımızın söylediği gibi kalır. Her zaman kalır hem de. Ağaç yaş fidan iken eğilir. Damlaya damlaya göl olur. Demiş ki aşağıdaki hangisi bu atasözünün altı çizili sözcüklerin karşılığında anlamlanan biri değildir demiş. Ağaç yaşken eğilir, küçük yaş. Tabii ki de doğru. Damlaya damlaya göl olur. Fedakarlık. Kaz gelen verden tavuk esirgemez. Yöntem. Irmaktan geçerken at değiştirilmez. Bu zenginlik değil yani, bu başka bir şey yani. O yüzden cevabımız B seçeneği.
Çocukların arkadaşa ihtiyacı vardır. Seçtiği arkadaşlar hakkında bilgi edinmek, onların çocuğu etkilemelerini önlemek varken arkadaş yasağı koymak hatadır. Çocuğunuzu ve eve arkadaşlarını davet etmesine izin verilmeli. Çünkü çocuklar arkadaşları sayesinde topluluk ayak uydurur. Yani topluma sağlam ayak uydurur demek istemiş. Ayrıca yetişkinler gibi çocukların da dertleşecekleri, zevklerini paylaşmak isteyecekleri kişileri gereksinimleri vardır. A. Bu metindeki altı çizili deyimli cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisi? A. Kendi gidiş ve davranışı başkasınınkine benzetmek. Yani suçu ona atma, onu küçümsemek. B. Kalabalığa karışmak. Ayak uydurmakla bir alakası bile yok. Yürüyüşte adım atışını başkalarınınkine uydurmak. Ayak uydurmaya biraz sağlam ama arkadaşlar bu soruyu siz yorumlara yazacaksınız. Bu sorunun cevabını yorumlara yazacaksınız arkadaşlar. Daha önce toplumda önemli bir yeri veya özel bir değeri yokken artık kendisinde önem ve değer vermek. Arkadaşlar bu önce böyle oynamak istemez falan, şunu yapmaz, bunu yapmaz, onu yapmaz. Ama sonra der ki ben de oynamak istemem. Bu sefer onlar araya almaz. Hani onlar ayak uydurmak ister. Karşıdaki ayak uydurmaz ama diğer karşıdaki ayak uydurmayan kişi ayak uydurmak istediği zaman da diğerleri ayak uydurmaz. Hep tersi olur yani. Sen ayak uydurmak istersin, ben ayak uydurmam. Ben ayak uydurmak isterim, sen ayak uydurmazsın. Öyle işte. Evet, bu dördüncü sınıfı yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben cevabı biliyorum. Hadi bakalım. Yorumlara yazarsanız size kalp bırakacağım. Yiğit yiğidinin yoldaşı, at yiğidin öz kardeşi. Sağlık da her işin başı. Gamlanma, gönül gamlanma. Yiğit yiğide yat olmaz. İyiler de ham süt olmaz. Bin kaygı bir borç ödemez. Gamlanma gönül gamlanma. Gül dikensiz olmaz imiş. Bülbül bülbül gülsüz ötmezmiş.
İşe güce yetmezmiş, eli yardan ayrılan. Kara bağırın ezdin ne sanılırsın, altın pas tutmaz ne silinirsin. Bak, baktıkça gözüme hoş görünürsün. Bugün güzelliğin dünden ziyade. Evet, bunların hepsini galiba Yunus Emre söyledi herhalde. Yok, Karacaoğlan arkadaşlar. Karacaoğlan. Arkadaşlar bunu da yorumlara yazmanızı istiyorum çünkü en zor sorular size gelsin. Sonuçta bu soru bankası. Soru bankası, soru bankası. O zaman videomuz bitmiştir. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Hepsi evet 4 ve 5. soru yapmayı unutmuyorsunuz. Bu ödev sayılır. Bu arada yorumlara açık tutacağım. Size söz veriyorum yani. Yapamayabilirim. Eğer kapalıysa benim bir <laughs> şeyim yok. Gizlemiyorum zaten. Herkes açık. Çünkü ben ders anlatıyorum. Kanalıma abone olup bir de like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.